Herkese merhaba. Yağmurlu bir günde BİM'de bu salı neler var? BİM markete geldim. Hadi o zaman başlayalım. Rafta gördüğüm kadarıyla sepetlerde bu salı atıştırmalıklar mevcut. Hadi başlayalım bakalım neler gelmiş. İlk olarak Eti'nin çikolata bütün Antep fıstıklı. Tabi sadece içinde 60 gramı 4.95. Böyle paketli değil. Evet, Eti kare 60 gram bütün Antep fıstıklı çikolata 4.95. Ve Eti karam bitter. Şöyle çıkarayım, bunu açmışlar zaten. Şöyle 60 gramı 4.95. Eti'nin böyle bu Antep fıstıklısını çok seviyorum. <clears throat> Çok da güzel gerçekten. Bir de beyaz çikolata var. İçinde şöyle minik 8 adet. Toplam 32 gram 2.50 kuruş. Böyle kahvenin yanına minik minik güzel olur. Ve Eti Top Kek böyle paket halinde. İçinde 30 tane var. 30'lu. Şöyle mini Eti Pop Kek 30'lu 540 gram 12.90. Muzlu olanı. Eti Pop Kek çikolatalı tek tek paketlenmiş 10 adet mini 180 gram 4.50 kuruş. Eti Form bisküvi, kepekli bisküvi. Şöyle içinde <clears throat> affedersiniz 5 çarpı 45 gram 5 paket 4.95, çok uygun. Gerçekten bu bisküvi de çok güzel. Ama Eti'nin zaten gerçekten bisküvisi olsun, çikolatası olsun çok lezzetli. Ben de çok seviyorum. Eti'nin Petito evde çikolata atölyesi 65 gram 4.45 TL. Eti bidolu kakao kremalı yer fıstığı parçacıklı gofret 5 parça 81 gram 2.95. Eti kakaolu bisküvi 125 gram 1.95. Eti Tutku 18 yaşında kakao kremalı mozaik bisküvi Bold. Bunun fiyatını göremedim. Görürsem onu da belirtirim size.
Eti peynirli çubuk, eti Kraks, daha da peynirli diye 175 gram 2,50 kuruş. Eti Kraks baharatlı, daha da baharatlı 175 gram 2,50 kuruş. Eti Tartini frambuazlı turta 9 adet 4,75 175 gram. Az önce gösterdiğim Tutku Bold mozaik bisküvi diye 138 gram 2,95'miş fiyatı. Ve Eti'nin Etimek üçlü ekonomik paket klasik 429 gram 9,95. İçinde 3 paket var. 3 çarpı 143 gram şeklinde. Eti Tutku mozaik bisküvi 210 gram 3,95 ve Eti'nin cici bebe bisküvisi 400 gram 6,75. Eti 18 yaşındana özel BİM'e bu hafta indirimli ürünleri gelmiş bu salı. Bence kaçırmayın, gerçekten birçok çeşidi mevcut şu anda. Eti Benimo çikolata kaplamalı marshmallowlu bisküvi 240 gram 3 paket ambalajlı tabi 6,50 kuruş. Ve Eti Burçak sütlü kremalı 5,40 kuruş. Ambalajlı 4 paket içeriyor. 4 çarpı 100 gram şeklinde. Eti Burçak fındık ezmeli kremalı bisküvi 175 gram. Lif kaynağı 5,95. Eti'nin ambalajlı 2 paket petibör kakaolu 370 gram 2 çarpı 185 gram şeklinde 4,75. Pudingli pastalarda çok güzel oluyor değil mi kakaolusu? Bunu en çok sık yaptığımız tatlılardan bir tanesi. Yine Eti'nin Petibör klasik sütlü ambalajlı 5 paket 1 kilogram 5 çarpı 200. Bu da 9,95. Eti Petibör mini sütlü bisküvi. Bunda çok değişik lezzetli bir tadı var. 175 gram 2,50 kuruş. Şöyle pudingli tatlılarda çok güzel oluyor. Hiç kırmaya gerek yok. Böyle hazır bardaktaki tatlılar için çok avantajlı diye düşünüyorum.
Eti Burçak'ın Sultanisi üzümlü kepekli bisküvi ambalajlı 3 paket 369 gram 3 çarpı 123 gram şeklinde oluyor. 5,95. Hangisini diyeyim ki gerçekten? <laughs> Çünkü gerçekten hem çikolataları hem gofretleri hem bisküvileri çok lezzetli. Şu mesela meyveli gerçekten çayın yanına müthiş oluyor. Çok güzel. Biz çok seviyoruz ailecek. Yine Eti Burçak'ın kurabiye diye tam buğday unlu kurabiye 198 gram, zenginliğine fındık eklendi diyor. Yulaflı, susamlı, incirli, yer fıstıklı, fındıklı, ay çekirdekli, tarçınlı, tam buğday unlu kurabiye. İçeriğindeki meyveleri ve çerezleri söyledim. 5,95. Ve tabii ki hepsi olur mu? Finger olmaz mı? Eti finger sevenler burada mısınız? Ambalajlı 6 paket 900 gram, 6 çarpı 150 gram her bir paketi. Evet, finger ayrıyeten gerçekten finger zevki olanlar var. Eti finger 9,90'a. Evet, BİM'de bu salı gelen ürünler böyleydi. Atıştırmalıklar, Eti'nin atıştırmalıkları mevcuttu. Şimdi de böyle Cuma'dan kalan birkaç ürünü sizinle paylaşmak istiyorum. Salonun ürünleri dediğim gibi atıştırmalıklardı. Bitti. Şimdi de böyle Cuma'dan kalan birkaç ürünü paylaşayım sizinle. Şöyle şişeler kalmış. 2 tane kalmış. Bonera'nın tencere ve tavaları kalmış. Şu an burada 24 santimetre var. Arkada 26 santimetre. 26 santimetre 59,90. Bunun da öyle olacağını tahmin ediyorum. Yine de hani fiyatını görmediğim için bir şey diyemeyeceğim. Bir tane kupa seti kalmış. Naturelab'ın dörtlü altın yaldızlı standlı. Cuma günü son anda elimde kurtarabilmiştim. Şimdi korkudan valla çıkaramadım. Cuma günü elimden son anda kurtardım düşmekten. Çünkü ambalajlı olduğu için çok kaygandı. Ama bu defa sımsıkı tuttum. Böyle bu şekilde tek bir tane kalmış. 89,90. Renkleri gerçekten çok güzel. Renkleri çok hoşuma gitti. Çok güzel. Bir de standta olması çok avantajlı. Hiç yer kaplamaz. Almayı düşünen varsa bir tane kalmış. Lav'ın şöyle üçlü bardak. İster meşrubat ister su. 7,95.
Rose Gold, Paşabahçe'nin Rose Gold serisinden dondurmalık kalmış. Evet, bunlar da üçlü böyle bu şekil 12,50 kuruş. Yine Bonera markasının şöyle çok amaçlı döküm tavası, ambalajlı olduğu için çıkaramadım. X large zaten bayağı büyük. 119 TL, bir tane kalmış bundan da. Yine Paşabahçe'nin geçen haftalarda kalan şöyle Rose Gold serisinden dilimli borcam kek kalıbı, şöyle göstereyim. 29,90. Bundan da bir tane kalmış. Paşabahçe'nin borcam Rose Gold serisinden böyle dik kare, küçük kare tepsisinden ama bunun fiyatını göremedim. Ondan da bir tane kalmış. Şu dilimliden de bir tane kalmış. Birer tane. Ve Şahazbart'ın meyve sebze presi. Bundan da bir tane kalmış. 399 TL. Ve Kiwi'nin cam kettle, ışıklı cam kettle'ı 99,90. Fakir'in buharlı temizleme 199 TL. Kahve ve bitki çay demleme bardağı 1000 milim 69,90. Ve şöyle melaminlerde de gerçekten geçen cuma geldiğimde bunlar daha geçen haftanın ürünleri bayağı kalmıştı. Şimdi bakar mısınız kaç tane kalmış yani. Arkada yine Rose Gold kapaklı kavanoz var. Evet, 13,90'aydı o da. Evet, şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olarak destek verirseniz çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.